O da bizden kaçamadı. Bodrum aşığı Naomi Campbell magazinde kamerasını görünce nasıl panikledi? Plaj voleybolundaki yeteneklerini sergileyen ünlü bay kim? Emre Kınay kimseye çaktırmadan sahneye çıkıp şarkı söyleyeyim dedi ama o görüntüleri sadece magazinde ele geçirdi. Safiye Soyman nasıl iki dakikada çocuk korosu kurup şarkılar söyledi? İşte çok özel görüntüler eşliğinde deniz, kum ve güneşin tadını çıkaran ünlülerin Bodrum çıkarması.
Hemen tatile çıkmalıyım, kumsala bir güzel uzanmalıyım. Tenler esmer, çikolata yüzler, Bodrum Çeşme beni bekler.
İlk olarak kameramızı bir iskeleye çeviriyor ve giderek Bodrum aşığı olan Naomi Campbell'ı fark ediyoruz. Beyazlar içindeki bir zamanların en ünlü top modeli cep telefonuyla konuşuyor. Güneşten korunmak için güneş gözlüğünün yanı sıra hazır şapka takan Naomi Campbell bir ara kameramızı fark ediyor ve yanındaki arkadaşlarına bu durumu haber veriyor. Ünlü yıldız kısa süreli bir panik yaşıyor. Naomi Campbell gibi bir zamanlar podyumda fırtınalar estiren Kate Moss da Bodrum'dan kopamıyor. Yaz tatilinde gerek çocuklarıyla gerekse tek başına Bodrum'a çıkarma yapan Kate Moss'u dünya basını görüntüleyemezken magazinde yine farkını gösterdi.
Why you looking like that? I'm burning like fire.
Kate Moss'un Bodrum'dan ev alıp buraya yerleşmeyi düşündüğü de konuşuluyor.
Here when you call my name, and you whisper million miles away, like a shooting rocket in the sky. If you touch, I feel that I can fly.
Ünlü top model, şezlongunda keyif yaptığı anlarda kitabına dalmış, anlaşılan Kate Moss sürükleyici bir roman okuyor.
Pretty, and I want her, she's the lady. Wanna get her, she's my lady. Camellia.